Süper kedi hızı. Uh-oh. Heh. Havada yakaladım kedi çocuk, merak etme, aşağı düşmedi. Ayı kardeş sen iyi misin? Elektrik çarptı galiba. Evet, prizin içine elini sokmamalısın, çok tehlikeli. Ses vermiyor, ben en iyisi onu hemen hastaneye götüreyim. Ambulansı bekleyemeyiz. Dayanın, geldim. Ne oldu? Heh, kertenkele çocuk, daha yeni mi geldin? Burada işimiz bitti. Ayı kardeşi elektrik çarpmasından kurtardık. Baykuş kız da onu hastaneye götürdü. Geldim. Hastaneye bırakıp geldim. Hadi şimdi yemek yemeye yiyecek depomuza gidelim. İlk giden en çok yemeği yer. Hey, bu beklenmedik oldu. Üçten geriye saysaydın ya. Süper kedi hızı. Dur kedi çocuk, dur. Ne var kertenkele çocuk? Ne istiyorsun? Senin yüzünden kaybedeceğim. Kedi çocuk lütfen beni de götür. Karnım çok aç. Oraya gidene kadar açlıktan bayılırım. Benim süper güçlerim hızlı gitmeye elverişli değil. Of, bana ne kertenkele çocuk? Senin yüzünden kaybettim ya. Al o zaman. Sen, sen bana vurdun mu az önce? Bunu nasıl yaparsın? İşte böyle yaparım.
أنا الذي سمتني أمي حيدرة.
Eyvah, ne yaptım ben? Hemen yardım çağıracağım, bekle. Baykuş kız neredesin? Yardım et. Of ya, çoktan eve varmıştır ki o. Buradan ona sesimi duyuramam. Şimdi ne yapacağım ben? Kedi çocuğa hala elektrik çarpıyor. Şurada Romeo'ların evi var. Oraya gidip bir yardım isteyeyim. Belki yardım ederler acıyım. Oo, buradan atlamam gerek şimdi. Ay. Bunu kedi çocuk için yapmalıyım. Ne yaptım ben, ne yaptım? Romeo, Romeo, ay kızları. Ay kızları lütfen yardım edin. Çok büyük bir acil durum lütfen. Aa, biri geldi. Ne oldu kertenkele çocuk? Kedi çocuk yanlışlıkla prizin içine düştü. Ona elektrik çarpıyor. Hala çarpıyor. Çabuk hemen ona yardım etmemiz lazım. Lütfen bir şeyler yapın. Ne yapacağımı bilemedim. Size geldim. Ne? Elektrik çok tehlikeli bir şey. Biz ne yapacağımızı bilmiyoruz. En iyisi Romeo'yu çağırayım. Burada bekle, hemen geliyorum. Ne güzel balıklar bunlar ya. Bütün gün izleyebilirim böyle. Romeo, Romeo. Ne oldu ay kızı? Pijamaskelilerden kedi çocuk var ya. İşte ona elektrik çarpıyormuş. Hadi hemen yardım etmemiz gerek. Ne yapacağımızı bilemedik, sana geldik. Ne? Hala elektrik mi çarpıyor? Onu öylece bırakıp benim yanıma mı geldiniz yani? Of ya, hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hadi götür beni çabuk. Bak Romeo, kertenkele çocuk haber verdi bize de. Ben de kedi çocuğun yanına gidiyoruz sandım. Kertenkele çocuk, kedi çocuk nerede? Hemen yardıma gitmemiz lazım. Heh, Romeo gel, seni götüreyim hemen şurada. Ay kızları siz de gelin. Yanınızda plastik ve tahta malzemeler getirin. Gel Romeo, birazcık atlamalı zıplamalı olacak bu. <laughs> Ay, ah. Hadi çabuk gitmeliyiz. Buradan bizi atlatabilecek misin kertenkele çocuk? Ay kızlarını bekleyelim. Bizim de başımıza bir iş gelmesin. Hayır Romeo, bunu kedi çocuk için yapabilirim. Süper güçlü kertenkele zıplayışı. Ah, ah. Bak Romeo, kedi çocuk işte orada. Aa!
Onu kurtarmanız için burada tahta blok bile varmış. Kedi çocuk dayan. Ne yapıyorsun sen? Neden ona vurdun? Ah, sen ne yapıyorsun asıl? Onu elektrik akımından kurtul- kurtardım. Senin yapman gereken şeyi ben yaptım. Saçmalama, o tahtayla ona o kadar sert vurursan canı yanabilir. Geldik Romeo. Ay kızları alın şunu başımdan. Kedi çocukla ilgilenmeliyim ben. Tamam Romeo. Hey, bırakın beni, arkadaşıma ne yapacaksınız? Arkadaşının hayatını kurtaracağız şimdi. Üstünde hala elektrik olabilir ay kızı. Onun için dikkatli olmalıyız. Ne yapacağız Romeo? Bakın ay kızları, önce size şunu öğreteyim. Bir gün bizim başımıza da elektrik çarpma olayı gelebilir. Böyle elektrik çarpma durumlarında sakın elektrik çarpan kişiye dokunmayın. Size de elektrik çarpar yoksa. İletken olmayan bir maddeyle, tahta olabilir, plastik olabilir. Elektrik çarpan kişiyi oradan uzaklaştırmaya çalışın. İttirerek ya da hafifçe vurarak. Gerçi ben kedi çocuğa birazcık hızlı vurdum ama çünkü ona çok elektrik çarpıyordu. Romeo, kedi çocuğu bu arabayla hastaneye götürebiliriz. Dur, önce kedi çocuğu kaldırmak için bir tane sedye gibi bir şey bulmamız lazım, bunun gibi. Tamam ay kızı, şu tahta blokla kedi çocuğu ittir. Belki elektrik vardır hala üstünde. <laughs> Belki de kedi çocuk elektrik çocuğa dönüşür. Hop, tamam, arabayı getirin. Tamam, bırakıyorum buraya. Hadi biz de bagaja binelim gidelim. Hastane neredeydi? En yakın hastaneye gidelim derhal. Tamam Romeo, gidiyoruz. Kertenkele çocuk, bu olay nasıl oldu? Kedi çocuğa nasıl birdenbire elektrik çarpmış olabilir ki? Ee, şey baykuş kız. Şey oldu aslında. Hatırlamıyorum. Nasıl hatırlamıyorsun kertenkele çocuk? Böyle bir olayı unutabilir misin? Senin yanında olmuş hem de duyduğuma göre. Şey, belki yanlışlıkla içine düşmüştür. Yanlışlıkla düşeceğini hiç sanmıyorum kertenkele çocuk. Daha bugün bu elektrik prizinin içine düşen birini kurtarmıştık kedi çocukla birlikte. Yani buranın içine düşerse ona elektrik çarpacağını biliyordu. Şey baykuş kız, aslında senin yüzünden oldu. Sen bizi beklemeyip yiyecek deposuna gittin. Bütün yemekleri yiyecektin. Senin yüzünden kavga ettik. Sonra da yanlışlıkla ben onu birazcık ittirdim ve sonra da buranın içine düştü. Burada ben neden suçlu oluyorum? Çünkü bizi beklemeden gittin. Benim süper güçlerim hızlı gitmeye elverişli değil. Tamam kertenkele çocuk, ben yaptığım hata için özür dilerim. Ama senin yaptığın hata çok çok daha büyük. Kedi çocuğa zarar verebilirdin. Bunu yaptığın için sana ceza vermemiz gerekiyor. Üzgünüm kertenkele çocuk. Bir hafta boyunca bu hapishanenin içinde yemek yiyip uyuyacaksın. Ve bu prizin yanına yaklaşanları da dikkat edin elektrik çarpabilir diye uyaracaksın. Anladın mı kertenkele çocuk? Of baykuş kız ya. Bunu hak edecek ne yaptım?
Kertenkele çocuk, bundan fazlasını hak ediyorsun aslında. Kedi çocuğun canı yandı o kadar elektrik çarpınca. Şu anda da hastanede yaşam mücadelesi veriyor. Ne olacağını daha henüz bilmiyoruz. Ama kedi çocuk süper kahraman olduğu için dayanır diye düşünüyorum herhalde. Of, galiba haklısın, bunu hak ettim. Özür dilerim. Bir daha çok dikkatli olacağım. Elektrik prizinin yanında asla kavga bile etmeyeceğim. Evet arkadaşlar, kertenkele çocuk dersini birazcık almış gibi gözüküyor. Bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.